Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim PKXD'den ilk videom. Bu PKXD videomda şimdiden kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. İlk videomda şöyle bir içerik yapayım dedim. Böyle birazcık kendimizi tanıtırız. Hem de böyle partilere gideriz. Pet takası yaparız diye düşündüm. Şimdi bir partiye gidelim. Bu arada bana arkadaşlık isteği atmak isteyenler adımı ve şifremi söyleyeyim. XX Popüler Lalisa Pkxd. Şifremiz ise 726 arkadaşlar. Sizlerle daha çekilişler yapacağız. Yani bu videoma iyi bir like gelirse çekilişler yapacağız. Gerçek adımı şimdilik söylemeyeceğim. Oyundaki adım bu arada gerçek adım değil. 12 yaşındayım. Şu anda Batman'da yaşıyorum. Hadi bakalım. Bu arada biliyorsunuz canlı yayınlar 50 abone ve üzerinde yapılıyor. 50 abone hemen ulaşalım. Her akşam hemen gideceğiz. Sizlerle birlikte canlı yayın yapacağız. Canlı yayınlarında sizlerle birlikte pet takası da yapabiliriz. Bu arada bu ilderime de gelebilirsiniz. Çok sevinirim çünkü 19. seviyede böyle tıkandım kaldım yani. Bu ilderimde 53 kişi varmış. Evet. Bakalım kime istek atalım. Şimdi biz buraya çıkalım çünkü ben aşırı bu aralar dolp istiyorum. Hem de bebek. Dolp de yazılmıyor. Mor, boto, bebek diye maalesef yazabiliyoruz. Şöyle yapalım. Mor, boto, bebek. Mor, boto, bebek. Bakalım. Birileri bize istek atacak mı? Ben de o sırada istiyorsanız size petlerimi göstereyim. Şöyle petlerim var. Ben bu arada PKXD'yi 2023 yılından beri oynuyorum. Yani 2 yıldır. Ya 2023 ya 2022 arkadaşlar. Onu inanın ben de çok öyle hatırlamıyorum. Ay. Ama yani yanlış hatırlamıyorsam 2023. Bu arada bu videodan hemen sonra kuzenimle birlikte kuzenimle birlikte pet takası yapacağız. Haberiniz olsun. Hem de gözü kapalı. Gözü kapalı pet takası. Umarım ben galip çıkarım. Mor, botu, bebek. Bu arada sizlerle birlikte bir çekiliş yapmak istiyorum. Sizce hangi petin çekilişini yapayım arkadaşlar? Ben bebek Tiki Kitty diye düşünüyorum. Nerede? Evet, Tiki Kitty diye düşünüyorum. İki kişilik bir çekiliş. Tiki Kitty ile köpek Kitty'yi düşünüyorum. Bu arada ikisi de bebek. Bakın Tilki kitiyle köpek kiti. Bu iki tane çekiliş yapacağız. Onu hemen diğer videomuzda açıklayacağız. Birisi bize istek attı. Selam. Panda yok mu yazın? Orada pet attı oyuncumuzda. Sıkıntı değil. Bir sonraki videomuzda gözü kapalı pet takas videomuzda kuzenimle birlikte o zaman çekiliş yapacağımızı açıklayacağım. Adınızı, şifrenizi, PKX'lerinizi ve şifrenizi yazabilirsiniz. Evet, bakalım. Evet, mesela XX'lerin XPKXD'ye istek attım. Pams'ı verelim bakalım Boto'ya karşı verecek mi? Ben de bir merak ediyorum açıkçası, biliyor musunuz? Merak ettim. Bazen arada bir bakıyorum video. Daha fazla baloncuk diyor. Mesela bebek tilki kiti de versek Boto'ya karşı kabul eder mi bakalım. Ay pardon. Birazcık oyun kastı da. Bakalım. Evet mi hayır mı diyelim. Bir test ediyorum şu anda. Bakalım. Evet dedim. Ben üzgünüm diyeceğim. Üzgünüm dedim ve bu arada arkadaşlar bugün eşya değerli mi? Bilmiyorum. Kimisi diyor değerli, kimisi diyor ki değersiz. Ben de birçok anlayamadım. Mor, ay, mor, boto, bebek. Bebek, mor, boto. Kimse de yok mu ya? Bebek, boto, mor. Mor, boto, bebek. Mor, boto, bebek. Aa, birisi bize istek attı. XX'lerin XPKX'de. Az önce botoyla takas ettiğimiz kişi değil miydi bu? Aa, tamam. Bir dakika bekle. Dur bir dakika. Joker sadık dost versek ona. Hem de iki tane 5. seviye. Bir dakika bekle. Bir de ona bir tane de efsane ve ev hayvanı olarak Volt Pegasus'uyla, dur yine bir dakika. Çünkü bazıları hemen reddediyor arkadaşlar. Habire demek zorunda kalıyorum. Bakalım böyle başka vereceğimiz bir pet var mı? Yani bence böyle iyidir diye düşünüyorum. Aa, o zaman sana Z Panter'i de koysam 4 tane.
Lütfen diyeyim. Gerçekten çok istiyorum arkadaşlar. Hangi sadık dost istiyorsun diyeyim. Lütfen ya, çok istiyorum Dolpy hem de bebek. Hangi sadık dostu istiyorsun dedim. Bakalım ne diyecek. Yani bence adaletli bir takas şu anda kabul etse. Ben de Dolpy 2 tane Joker sadık dost almıştım ve bir küçücük ayıcık mı varmış ama değmez ki. Yani ayıcıklar daha değerli. Bilmiyorum. Buna karşı olur mu? Bazıları bunu da seviyor da. Arkadaşlar Dolpy'ye karşı az önce koyduğum petlere karşı verecek olan var mı? Kuaçkır ördek. Ama bir küçücük ayıcık, hayır ya. Çok fazla. Tamam 16 tane. Ay pardon, bunu ben nasıl yaptım? Tamam. Bak sana 2 tane Joker vereceğim. Wolf Pegasus'u vereceğim. Z Panter vereceğim. Bak üzerine iki ayaklı kaktüs. A. XX'lerin gel. Hı. Dur en son Joker. Hem de bak 5. seviye. Yani hayvanın varsa bir tane binek yaparsın. Bir tane Wolf Pegasus'u, bir tane Z Panter, bir tane iki ayaklı kaktüs ve son olarak bir bakalım ne verebiliriz. Bir tane daha bir şey verelim bence. Ne vereyim artık? Bazı şeyleri de gerçekten veresim gelmiyor. Bir tane de iki ayaklı bahar tavşanını versem. Lütfen. Ama arkadaşlar sizce adaletli değil mi ya bu takas? 6 tane pet veriyorum ben sana. Yani ayıcık da istemem. Gerçekten mi? Gerçekten mi? Sıra dışı. Tamam. Tamam efsane. Yani ben de sandım arkadaşlar diyor ki sıra dışı istiyorum. Yani sana hediye vereceğim. Efsanevi istiyormuş ama efsanevi de sana ne verebilirim ki? Yani tamam bu 4 de efsanevi.
Ama senin bana verdiğin yaygın. Sen bana yaygın veriyorsun. Sen yaygın. İki ayaklı kaktüs mü? Ha tamam. Joker sadık dostlar da bir de var. <sighs> Acaba böyle kabul eder misin? Böyle. 5 tane. Ha tamam, okey. Bir tane daha Joker. Bir tane de ne verebilirim? Hadi bir tane de Z Panter vereyim. Aa tamam. Zaten biz Boz Pegasus'unu alırız. Aa tamam. Hemen kabul ediyorum. Neredesin? XX'lerin gel gel. Okey. Joker 5. seviye. Tam bence güzel bir takas oldu. Kabul edelim. Çünkü ben Dolphy'yi çok istiyordum. Ne vermiştik? Bir de Z Panter. İki ayaklı kaktüs. Kaktüs ve bu kadar acaba olur mu? Olmaz mı? Bir de Boz Pegasus. Okey. Evet. Yani neye karşı aldık? Okey, kabul edelim. Evet, Dolphy aldık arkadaşlar. Çünkü ben çok istiyorum. Bende vardı fakat bir arkadaşıma hediye ettim. Çünkü o da bana ayıcık hediye etmişti. Bence güzel bir takas oldu. Kaç tane jokerimiz kaldı? Çünkü ben böyle hep joker sadık dost serisi yapıyorum. Hep böyle fazla fazla biriktiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 mi? Allah Allah, bizim 13 tane jokerimiz mi vardı ya? Neyse. 13 tane joker sadık dostum yoktu ya. Bir dakika. 13 tane jokerim yoktu ki. Tam bir dakika, şu an Dolphy geldi de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 6. Allah Allah, demek ki ben bilmiyordum. Jokerimiz 15 tane varmış. Z Panter'le Volt Pegasus'umuz yok artık. Yapacak bir şey yok. Ama Dolphy aldık, gerçekten çok mutlu oldum. <sighs> Bence güzel bir takas oldu. Bir de son bir hedefim kaldı benim arkadaşlar. Parlak uyku ayıcığı istiyorum. Ay. Bakalım parlak uyku ayıcığı ve Kimse de. Gelin bence başka partiye gidelim. Çok başım ağrıdı bir de. Evet. Wow. Evet. Başka partilere gidelim bence. Burada da parlak uyku ayıcığını bulmazsak şey yapalım bence. Wow, çok zengin birine gitmeye çalışacağım. Evet, gittik. Bundan sonra sepete bakalım, alışveriş sepetine. Bilseydim bugün birkaç bir şey aldım. Onları bir videoda çekerse gösteririm. Alışveriş yaparsam bundan sonra videoda çekeceğim. Ve böyle yeni bir güncelleme geldiğinde onları keşfedeceğiz. Hepsini yapacağız. Merak etmeyin. Bu ilk videom diye birazcık uzun tutmak istiyorum. Umarım canınız sıkılmıyordur. Evet, bakalım kaç dakika olmuş, burada belli mi? Ay, yok, burada belli değilmiş. Ay, tam da dedim uyku ayıcı kızda varmış. Kız kim? Aa, bebek botu da varmış. Vay be arkadaşlar, bazıları o kadar çok zengin ki. Hangi sadık dostu istiyorsun diyelim. Aa. Kabul etmedi. Ben kabul eder diye düşünmüştüm de. Etmedi. Bebek botu yok artık. Arkadaşlar yani gördüğüm kadarıyla bu kız da takasımızı kabul etmiyor. Selot diyelim. Etmeyecek misin? Arkadaşlar etmiyor, sıkıntı değil. Ben size dedim, bir partide baktınız ettiler. Çıkacağım o zaman buradan. Gençler biraz sepeti inceleyelim. Dünyayı keşfedelim bakalım. Robota ışınlanıyor. Şimdi ben bu arada Vols takımını tuttum. Vols ben 2023'teki şeyde de yer çekimi güncellemesinde de tekrar Vols'u tutmuştum. Şimdi ben bunları alayım mı diye aşırı kararsızım. Çünkü bilmiyorum, 40.000 altın böyle ucuz gibi geldi. Ama hiç böyle hoşuma gitmedi. Bilmiyorum, sevmedim. Saçma geldi birazcık. Ben bunları aldım. Bu arada biletimi biriktiriyorum. İlk hedefim tabii ki de bu üstü alacağım. Çok hoşuma gitti. Bu 3500 jeton. Bir de bu Vols takımının arabasını alacağım. Bu arada bu çok iyi indirime girmiş ama ben sevmiyorum bunu çok. Evet, Vols paketinden şu arabayı alacağım. Yani hazır böyle jetonlarla gelmiş. Her zaman bir daha böyle geleceğini düşünmüyorum. Bari bir fırsatta iyi değerlendirelim dedim. O yüzden bunları da alacağım. Bu ikisini alsam benim için yeterlidir. 4450 jetonumuz var. 8500 jetona ihtiyacımız var. Yani 4000 jeton, yani bir bu kadar daha jetona ihtiyacımız var. Yani her gün biraz oyun oynaya oynaya biriktiriyorum.
Bu arada bu zırhı gördüm, çok ucuz ama özelliği ne acaba? Bir yandan onu da merak ettim. Güzel duruyor çünkü. Bir de ben bunu aldım bu arada. Buradan Flame yoldaşını aldım. Aslında biliyorsunuz ben Wolf'um. Hatta bu ikisi arasında çok kararsız kaldım. Hatta bir arada dedim ikisini mi alayım? Sonra ben böyle elmaslarımı öyle biriktirmeye çalışıyorum daha çok. O yüzden Flame'i aldım. Ecin TV PKX'de gelmiş. Şu an çevrim içi. O da çok sevdiğim bir arkadaşım. Dolphin'i ona vermiştim. Şimdi size göstereyim. İstiyorsanız böyle güzel bir kombin yapalım. Sizin için de uygunsa. Kombin yaptıktan sonra artık videoyu kapatalım diye düşünüyorum. Sizleri çok seviyorum. Evet. Ben her zaman odamda kombin yaparım. Çünkü odamda yaptığım kombinler daha çok uğurlu oluyor. Ve bu odamı çok seviyorum gerçekten de. Evet, şimdi bakalım. Benim bir sürü yoldaşım var. Tabii benden daha çok olanlar da vardır. Ama bunu çok sevdim ya. Böyle çok güzel duruyor. Bunu da 3-4 gün önce oyuna para yatırarak almıştım. Ben bu kombinden vazgeçemiyorum. Gerçekten geçemiyorum. Favori saçım da bu Hello Kitty. Gelin bir üstlerden bir şeyler seçelim. Bilemedim ki. Yani ben gerçekten bu kombinden vazgeçemem. Ama hani diyelim ki böyle bir yer çekimi güncellemesinden, hani bir yer çekimi güncellemesine uygun bir takım yapacak olursam bir takım, kesinlikle bu üstü alırım. Bu da 2023'te gelmişti. O zaman almıştım. Bu yeni gelen alt. Bence bu gayet güzel. Oversize, hoş duruyor. Ama bu da var. Ama bence bu daha uyumlu. Zaten bunlar takım. Şapka bende öyle çok yok güzel. Ama hani her şeyimiz de Volst olmasın mesela. Ay pardon, çok özür diliyorum. Her şeyimiz de yer çekimi olmasın. Ben zaten şapka öyle takan birisi değilim. Küpemiz bu olsun. Eldiven de bence buna uygun. Bu olsun eldiven de. Ayakkabılara geçelim. Ayakkabılardan da ben en çok bunu yakıştırıyorum yine. Çok iyi. Gözlük bu olmaz sanki. Buradan hiç yok benim. Çantalar, böyle çanta çok tercih etmiyorum. Ya bu Moleze'yi tercih ediyorum ya da kanat tercih ediyorum. Ama daha çok böyle sade bir kombin yapacak olursam Sanırım bunu seç. Sade dedim de videonun başına sadelikten mi söz ediyordum? İşte tam olarak da bu. Yani tam bir Wolves takımı, bir de yer çekimi karışık bir böyle güzel bir kombin oldu bence. Böyle. Ama ben kombinden vazgeçemiyorum. Çok seviyorum. O zaman burada videomuzu kapatalım. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.